Yok ki çıkacak. Allah'ın burası inşallah.
Elif Hanım, kapı anahtarı ne yaptınız? Şey astı mı?
Korkuyorsanız bırakın beni.
Amca lütfen odanıza geçer misiniz?
Gitmeyin. Hepinizi öldüreceğim. Madem varsa.
Tamam, öldür amca, hepimizi öldür.
Öyle şey olmaz amca, lütfen.
Amca ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim ya.
Daha ne yapayım? Sizi garaj edeceğim. Beni bırakmazsa.
Üzerimize üfürüyor ya.
Bırakmazsa. Ama bende bir şey yok ki ne? Yok, yok, yok.
Amca bunu sen bilemezsin testlerle.
Çağırın doktorunuzu, muayenenizi yapın, şeyinizi yapın. Beni buraya hapsettiniz. Muayene yok, bir şey yok. Daha ne isteyeyim ben?
Güvenliği aradın değil mi Fatih?
Allah Allah. Bırakın geçsin. Ölürse sokumdan para mı verdiniz? Yaşı 80 olmuş zaten bitti.
Amcacığım başka hastalara bulaştırıyorsun. Önemli olan o.
Yahu bıraksan bırakın gidin, ben evime gideyim.
Ama orada da yani aynı risk altındasınız.
Amca 2-3 gün sabredersen sonuçlanınca gidebilirsin.
Ya üç günüm üç günüm yok, ben bu duramam. Duramayacağım. Hani doktorunuz yok, şeyiniz yok, kontrolünüz yok, bir şeyiniz yok.
Bak sen bizim.
Baktığınız yok, ettiğiniz yok, hapishaneye koymuşsunuz.
Amca her şeyin bir zamanı var.
Ben kendim evimde hapisim zaten.
Çık.
Avrat yok, ahıl yok, çoluk yok, çocuk yok benim.
Bakın burası hapishane değil amca.
Amca senin iyiliğin için
Bırakın gidin.
Hatice abla bir şey yapalım ya.
olmalı.
Bırak.
Güvenliği çağırdım, güvenlik gelecek.
Ne yapacağız?
Açın kapıyı. Açın kapıyı.
Güvenlik geliyor mu?
Gidersem gideyim, size ne?
Amca lütfen odana geçer misin?
Gitmeyin.
Senin iyiliğin.